Porçay, Porçay, Porçay.
Merhaba arkadaşlar, ben Porçay ve bugün liseden 4 arkadaşımla beraber Genital Jousting adlı oyunu oynayacağız. Merak etmeyin, kanal oyun kanalı olmadı. Sadece arada sırada yeni şeyler denemek istiyorum. Ne var yani, siz hiç mi arada sırada değişiklik olsun diye erkeklerle cinsel ilişkiye girmiyorsunuz? Şaka. Şaka. Ciddiye almayın.
Bir şey diyeceğim. Hangi yani isimlerimizi kullanıyor muyuz?
Senin Steam <laughs> Steam adın ne?
P Temizel.
Ne?
P Temizel.
Bir sen... Hayır hayır, dur dur. Steam diyor ki hesabımın bu özelliğin kullanılmasını sağlayacak gereksinimleri karşılayamıyor.
Aha.
Ne yapmaya çalıştın ki?
<laughs> Arkadaş ekle ve hayır, ben sizin gibi orospu çocuğu değilim. Ben arkadaş eklemeye çalıştım. Para yükleyince bu özellik açılmıyor mu abi?
Açılıyor.
Abi ben Genital Jousting'i yaramla mı aldım?
Açılıyor.
Para yükledim.
<laughs>
Aa, İnternet erişimi yok diyor.
Ne?
Ama bizde nasıl konuşuyorsun?
Oyunda hata verdi, açılmadı.
Emir sen bana gel kanka.
Ben nerede? Ha, buradaymış.
Oradan şey yapıyorsun.
Aha.
Host slots mod var.
Oyun kastı şu an.
Çok karmaşık yapmışlar ya. Hayır yani niye direkt oyuna katılamıyoruz ki yani? İlla yarak bilgisayarı sokacağız yani öyle.
Buldum seni. Giriyorum.
Giremezsin, oyun benim oyunum kapandı. Tekrardan giriyorum.
Sitesine tıkla, tamam mı? Sağ altta.
<laughs> Sen sokacağız.
Yok.
Hayır, şey yaptım. Search for Friends'e Porçay yazdım.
Oğlum niye gülüyorsunuz lan?
<laughs> Şu an başladık biz.
Senin ben amına koyayım ya. Bizden habersiz birbirlerini sikiyorlar. Mesele ne biliyor musun?
Mesela.
Şu an bu oyunu beraber oynayabilmek için yaklaşık 40 dakikadır uğraşıyoruz. Bana başka bir insan evladı gösterin ki birbirinin götünü sikmek için 40 dakika uğraşsın. <laughs> Yani.
Abi çok gösteririm sana ya. Gayet bulunabilir bir şey.
Aha.
Şu hazar mı?
Host'a nerede basacağım?
Hayır abi. Bunu atın abi.
Hold up to consent diyor.
Bunu nasıl atacağız? <laughs> Tamam ben soldan çıkıyorum. <laughs> Çok şeymiş gibi.
Çok ciddi bir şekilde ayrıldık ya üçümüz de aynı anda.
Tamam.
Adamı odada yalnız bıraktık.
<laughs> Multi terk edilmiş bir yarrak ya. Adam oraya ne umutlarla girmişti kim bilir.
Efendim baba.
<laughs> Aldı işte ya.
Yakalandı.
Efendim? Efendim?
Hostu babası yakaladı amına koyayım.
Efendim? Yok, internet
<laughs> Tokat sesleri.
Ben sana demedim mi arkadaşlarını sikme diye. Bu oyunda şey var ya. Göt deliğini kasabiliyorsun böyle girmesinler diye.
Boşluk falandır herhalde.
Hangi tuşu?
Çok ilgilenmiyorum.
Yok kanka oyun.
Lan nereye?
Beyler beyler beyler, yalnız benim şu an şey baş kısmım kafa değil. Taşağımla hareket ediyorum. Bak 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 bak.
Ben de onu diyecek bak. Okları basınca bak.
<laughs> Aynen.
Bozduk bak.
Ya bilerek kendini siktir diyorlar yani. Bir saniye, bizim şu an taşaklarımızla yönetiyoruz. Nasıl kafamızı sokacağız bilgisayara?
Bak boşluk basınca bak içeriden bir şey sola doğru hareket ediyor içeride.
Ha.
Ananı yiyeyim.
Ha, Emir niye siyahi?
Şşş.
Geldi.
<laughs> Zorla soktu.
<laughs> Ben trip atıyorum şu an size.
<laughs> Tribe sok.
Oğlum oyunun oldu.
Ne oldu?
<laughs>
Pınar ne oldu? Ne oldu? Pınar? Bakın bakın ne yapacağım. Bakın bakın ne yapacağım. Dur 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 dur.
Kanka şu an yine kapandı.
Emir Most. Emir internetin sağlam değil mi? Bak sikerim belanı.
Yo yo değil.
Kanka kapandım daha demin. Biz oyun oynuyoruz şu an.
Beyler beyler.
Sen şu an kim bekliyorsun?
Beyler bende az önce ne oldu biliyor musun? Emir hostluğunu sikerim senin. Çık oyundan.
<laughs>
Beyler vibratör.
Ya çık oyundan. Yarım saat durdu tamam mı? Sonra herkes bir anda zank diye finish çizgisine uçtu.
<laughs> Aa,
Dokundurtmam.
O vibratör benim arkadaşlar.
kim attı lan o benim götümden?
Abi.
Oğlum benim götümdü o.
O vibratör benim.
Abi kayboldum. Boşlukta yok oldum şu an.
İşte bu.
Şu an harbi iki kafamı da soktum.
<laughs>
Emir senin ben hostunun amına koyayım.
Dur herkesten önce
Oba.
Porçay yürü.
başlayayım.
Yürü. Yürü.
Zenci benimle bugün sizi bitireceğim aslanlarım.
Bugün kazanan takımdı.
Aa.
Beyler bunu sarılar kazanır.
Oha. Üç boş.
We have an army, we have a zenci.
<laughs>
<laughs> We have Drogba, they don't.
Sokma şu kafanı bana sokma.
Drogba ne alaka? Allah iyi ki aramızda bir zenci var.
Atan alır abi. O benim, onu ben yiyeceğim.
Of oğlum bu yeme oyunu değil ya.
Olsun bu yiyeceğim abi sana.
<laughs>
Çocuk zevk olarak yemeye devam ediyor. Oğlum Hazar ortada kaldı lan.
Bir saniye, iki numara kim?
Abi bir
İki benim.
<laughs>
şey diyeceğim. 5 numara spazm geçiriyor.
<laughs>
<laughs> Sara hastası.
Ha, atsana oğlum bunu.
Gidemiyorum oğlum senin. Aa lan.
4-3 Berk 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 aldık.
Oğlum tek başıma savaşıyorum, izin ver.
Bana baksanıza beyler, şeye takıldım.
Bak ya, benden faydalanıyor orospu çocuğu. Hayır, zor durumdaki arkadaşını siker mi bir insan ya? Ayıptır ya.
En çok zor durumdaki arkadaşım.
Oğlum ben futbol yerde kaldım.
Biz 3 posta geçti onun üzerinden.
Oğlum söndürelim mi? Tabi tabi.
Tabii tabii.
Çıktı ateşim indirelim mi?
Tabii tabii. Kayıttayız değil mi lan? Çok saçma oluyor ki.
Tamam, kayıttayız.
Açtın mı sen oyunu?
<laughs> Öyle bir dedi ki var değiliz, adım gibi eminim.
Yok şimdi.
<laughs> Kayıttayız.
<laughs>
<laughs> Ben çekiyorum şu an bak.
Çek.
Bunu duyan varsa aranızda, Left 4 Dead'in konser bölümüne Porsche editi yapan varsa aranızda bir paket Lay's kazanacak.
Ya şu köylüyü alın şuradan ya.
Oyunu açtınız mı abi siz?
<laughs>
Bu kim lan?
Atın şunu. <laughs>
Lan?
O kim?
Oyunu açtınız mı?
Çık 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 çık.
Hayır hayır çıkamadım.
Emir çık.
Oyun bak.
Emir senin ben ırzını sikeyim.
Oyun başladı. Emir Allah cezanı, eller Allah cezanı versin.
Oğlum zaten kafam içerideydi başladığımda.
Dur bu adamı atabiliyorum ben.
Tokatla tokatla.
Ay. Oyuna giremeyen ben ve bana giremeyen siz.
<laughs> Host ulan amına kodum.
Sen nesin? Allah cezanı versin.
<laughs>
Tam 4 kişiyiz. Bu köylü de geldi benim. Oğlum şuna bir kıyafet verin ya şu köylü.
Hazar sen misin o? Hazar sen misin o?
Değilim.
Sensin oğlum bildiğin köylü işte.
<laughs>
<laughs> Oğlum bulamıyorum ben sizi ya yine.
Oğlum neyle internete bağlanıyorsun?
Wi-Fi.
Yarakla kanka.
Evde bir tane kütük bulmuş, onu modem diye kullanıyor.
<laughs> Harbi yapar mı yapar.
Başka bir kötü de televizyon olarak kullanıyorum.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır Emir hayır. Bekle ben de geliyorum.
Ses etme, ses etme.
Bekle ben de geliyorum.
İttir ittir ittir. İttirin. Oğlum adam 2 kişilik gücündesi ya.
Zencinin gücünü göreceksiniz.
Geldi yine köylü. Bu Hazar abi. Bu sefer eminim abi. Yanıklardan belli.
<laughs>
Hazar sen misin?
Evet, sesi gittiğine göre bu Hazar.
Hazar.
Bak o şey hareketini yapıyor kesin Hazar.
Hazar harbiden gitti mi lan? Ne hareketini yapıyor?
Şu kafayı titretme var ya.
Hazar'dır. Tamam gir.
Hazar sen 3 kere etrafında dön. Hadi yapabilirsin. Aa, dönecek abi. Bak bir dönüyor. Bak bir. Moç sağdan sola dön.
Hazar sen siyah olan yara doğru hareket et.
Renk körü galiba. <laughs> Uzaktır benden. <laughs> Uzak. Ben daha güzel bir çözüm. Eğer Hazar sen 4 numaralı Floppy'ye gir. Şuraya gir abi. Girebiliyorsan gir.
Soldan 4.
Hazar bir şey diyeceğim.
Sağdan 5.
Ha.
Kanka sen misin bu?
Hayır değilim.
Abi
Al işte ya.
Bak yapalım.
az önce bir penisle iletişime girmeye çalıştık.
<laughs>
Başaramadık.
Yo, ilk Hazar girecek, sonra hepimiz gireceğiz.
Ya tamam.
Berk bana kurduğun anda haber ver de ben de şuna basayım.
Hazar karını kızını sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Allah canım alsın böyle bir şey sikeyim, bu ne ya?
Şimdiden rezervasyon yaptın.
Kim lan ben komutan ya.
Biliyor musun? Bu oyun harbi internette sıkıntı var ha. Ağır sıkıntı var hatta.
Tavuğu atarsak bonus puan veriyormuş.
Bir şey diyeceğim ben şimdi...
Ben yine tabelaya sıkıştım amına.
<laughs>
Kim benimle güreş yaparken gol yedi?
Biz abi.
Yeter, ben gidiyorum kenardan amına koyayım ya.
Ama çok zor.
Ya ben bunu aynen yapamıyorum.
Oğlum bu nasıl kıyafetler ya? Ruhen biz ne çektik amına koyayım? Kıyafetlere bak. Yaram giy. Yaram telif alacak birazdan. Bu ne ya?
Şimdi
Ulan bende daha düşmeye başlamadı.
Az siktir, onu ben almıştım ya.
Abi, Hazar'ın şapkası yerde. Ben Hazar'ın şapkasını tabii.
onu giymek istiyorum.
Yapın ben de. Açılın. Gidin başını. Oba. <laughs>
<laughs>
Herkes... Ha.
Haha.
Ulan oyuna bağlanamadan sizden daha fazla yükselttim.
Beyler kimse iğnelere dokunmasın süre bitene kadar. İğnelerde şey varmış. İğneye dokunma dedim, iğneye dokundu.
Az siktir.
Uzak dur. Uzak dur. Onun...
Aha!
Ananız.
<laughs>
O çok zor.
Birbirinizi sikin. Evet.
Kanka yeterince hızlı dönebilirsen kendi kendine de...
Emir buraya gel.
Ya sen bırak.
Hayır bir dakika. Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şurada.
Şimdi boş.
Hayır.
Evet.
Aa.
Bravo. <laughs>
Success.
Let's go.
Sonunda hepimizin hep birlikte yarışabileceği. Abi yapma. Aa.
Aha.
Beni bekleyin.
Siktir bırak, beklemeyin.
Yarışıyoruz, farkındasın değil mi?
Yarrak beklerim.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Bunu yarraklı bir oyun oynuyoruz diye dediysen amına koyayım.
O ikinci oldum yalnız, bu benim için büyük bir başarı.
Ulan yalnız sen de ben gözüküyorsun şu anda bende.
Çünkü online'dan düştün kanka.
Vay. O zaman ben sokayım da.
Sokayım da. Sok bakayım.
Butt sex.
Beyler Butt Sex'te hem kendini hem siker hem siktiren hem kendini siktiren puan kazanır. Aynı anda ikisini yapmanız lazım. Allah rızası için o piercing mi?
Aynen ha, benim sikimde piercing var şu an.
Sok sok sok. Sok sok.
Sok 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 sok.
Sokamıyorum dur. Ah siktir ya.
Ya ben solak olduğum için tersten gittim herhalde.
Sok sok.
<laughs> Kaçar gibi oldu.
Bukake.
Ha bu zevkli aslında bu bayağı.
Oğlum çok.
Bir saniye, burada sikilen mi boşalıyor, siken mi
İkisi de.
<laughs> Doğal olarak.
boşalıyor?
Siken daha çok boşalıyor.
Ha.
Ya galiba ben koptum ya. Şu an hiçbiriniz bende hareket etmiyorsunuz.
Şu an başladım.
Ah siktir.
Ben sizden önce başladım işte.
Boya boya boya.
Oha bir dakika, siken de boşalıyor gerçekten.
Kanka gay seks işte.
Oğlum kazanıyoruz, kazandık. Oha.
Niye ya? Ben herkesi siktim ama kazanamadım.
Çünkü kafan doluydu abi o yüzden.
<laughs>
Kanka gay seks işte.
Ya siktikten sonra çıkacaksın ki dışarı boşalasın.
Ha içer.
Yoksa aynen.
Aa olayı o mu? Ben sağa sola
Aynen. Yoksa karşındakinin içine boşalınca o da dışarı boşalıyor.
Dışarı.
Aynen. Oo.
Ben de hiçbiriniz yoksunuz. Ben tek başına bitirdim.
Beyler çok korkunç bir şey bu. Geri geri gideceğiz. Bütün herkes seni kollamaya çalışacak.
Neyi mi? Yavaş be. Yavaş ama amacım.
Amınıza koyayım sizin.
<laughs> Hayır salak. Daha ilk adımı geçemedim.
Kendimi yavaş yavaş kötü hissetmeye başladım beyler. Bu
Bu iyi bir şey.
Senin kütüğünün de amına koyayım. Senin internetin de amına koyayım. Daha demin oyundan çıktın geri girdin.
Şu an istemsizce göt kaslarımı sıktığımı fark ettim.
Ya oy.
Beyler size GG. Ben galiba düştüm.
Günaydın amına.
Aynen aynen. <laughs>
Harbiden bu oyunu GG diye kapatacaksak giderim döverim.
Hep beraber o zaman.
Gel gel.
GG.
Bir şey diyeceğim. Bunlar sünnetli mi peki?
<laughs> Evet.
Sünnetliye benziyorlar.
Hayır.
Hayır hayır benimki sünnet.
Berke'ninki değil abi. Bak Berke.
Seninki yarı sünnet mi?
<laughs>
<laughs> Yarısına kadar almışlar.
Şu tam sünnet mi? Şu.
Benimki sünnetli yalnız. Berk'inki değil.
İğrençsin Berke.
Emir'inki sünnet hatası. Sünnet ederken yanlışlıkla ucunu kesmişler. Birçok şey gördük. Birçok şey yaşadık. <laughs> Ya şu an lise arkadaşlarımla birbirimizi sikmek istedik öylesine. Eğer video hoşunuza gittiyse biz de buna devam etmeye dünden hevesliyiz. Neyse yorumlara bakacağım ona göre. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Amına kodumun evladı. Erkeklik organımda kalın bağırsağınızın girişine penetrasyon uygulatmayın lan bana. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi? Amına kodumun evladı. Değil mi?